Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoma tekrardan hoş geldiniz. Bugün e, bizim önceden oynadığımız birinci bölümdeki oyunun e, Cutscene bölümünü oynayacağız. Yani Cutscene'den devam edeceğiz. Çünkü e, gecelerde bir sıkıntı var gibi. Yani özellikle şu karakterde size göstereyim. Şu açtığım karakterde sıkıntı var. Ondan dolayı oynayamıyoruz. O birinci cutscene. Neyse. Buna devam edeceğiz. Ee, işte bilmiyorum yani. Başımıza ne gelecek. Öncelikle hatta şuradan puanlardan direkt beş puan. Yani Muffet var, şey var. Şunu kapat, onu kapat. Ee, bunlar var. Balon Boy var. Şunu kapatabilirsin. Bayağı karakter var. Arkadaşlar başlıyoruz. Hadi bakalım. Başımıza ne gelecek? Oyun beni zaten tırsırtıyor. Hadi bakalım. Hazır mısınız beyler? Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ufak bir aksaklık oldu, geldim. <laughs> Evet. Bakalım. Çok karakter var şu an. Yani sıkıntı olabilir. O yüzden çok dikkatli oynamam gerekiyor. Buffet'ımız var. Başımızın belası. Aa, bu nasıl sıçayım? Aklım gitti. Gerçekten aklım gitti. Arkadaşlar devam ediyoruz. Ulan daha demin aklım gitti. Bir su içip geldim hocam. <laughs> Yani ani çıkışıyla zormuş. Gerçekten zormuş. Devam ediyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım. Vallahi billahi aklım çıktı ya. Ne oldu ya? Ne oldu?
Bu oyuna gerçekten sinir olmaya başladım artık. Ya oyun beni aklıma almaktan başka hiçbir şey <laughs> yapmıyor. Sinirim bozuldu ya. Arkadaş. Her türlü jumpscare yiyorum ya. Neyse yani devam ediyoruz. Bakalım. Adamı deli eder bu oyun. Samimi söylüyorum ya. Hepsini beşer yaptım. Şöyle gidiyor. Beter bu oyun ya. Abi yine geldi. Oha. Ne yapacağız? E abi. Yine bak jumpscare. Allah'ım ya. İki işte. Üç mü oldu? İki mi oldu? Sayamadım artık. Hangi karakter o ya? Beni deli ediyor beni o. Bakacağım. Hangi karakter o ya? Dur bakayım şunu beş. Abi o hangisiyse o tek atıyor harbiden. beş, on yok. Ben şöyle yapacağım. Hiç kusura bakmayın arkadaşlar. Siz isterseniz o şekilde devam ederim. Şu an aklımı aldı. Balon boyu koyuyorum. Şu arkadaşı koyuyorum. on yedi yapıyorum. Şunu koyuyorum. yedi. Bunu koymayacağım. Bir de bunu koyuyorum. on yaptım. Bu şekilde gidelim. Abi yok. Aklımı alıyorlar ya. Gerçekten çok zor. Ya bana demeyin neden yapamıyorsun, neden yapmıyorsun. Arkadaş şu oyunu bir oyna dediğimi anlarsınız. Beter bir şey. Yine yedik değil mi? Ya zaman o ne lan? Abi balon boy bana şov yaptı resmen.
Bu oyun adamı deli eder. Samimi söylüyorum. Bütün moralim bozuldu ya. Neyse arkadaşlar, bu oyuna devam edeyim mi etmeyeyim mi siz söylersiniz artık. Ya görüyorsunuz oyun sıkıntılı. Yani zar zor oynuyorum. Böyle olacak gibi değil. Yani görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Yeni oyunlarda görüşürüz.